T R yedi yirmi dört YouTube kanalındasınız. Nevin Erdem'in yazdığı Hâkimler ve Savcılar Panikte başlıklı yazısını dinliyorsunuz. Her şey geçici ve geçecek. Şu içinde bulunduğumuz, bazen hiç sabahı olmayacak bir geceymiş gibi hissettiğimiz bu karanlık dönemde geçecek. İnsanlık ailesinin yüzyıllar içinde biriktirdiği kazanımları toplum olarak bizler de tattık. Bu kazanımların en önemlilerinden olan hukukun üstünlüğünün ne olduğunu ve ne olmadığını çok iyi biliyoruz. Hukukun üstünlüğünden ayrılındığında ilerlemenin mümkün olmadığına, tam tersine gerilemenin, çöküşün kaçınılmaz olduğuna dair çok sayıda tecrübeye sahibiz. Bunu toplum da biliyor, devleti yönetenler de. Onun için bu hukuksuzluk dönemi geçicidir ve geçecek. Son dönemlerde hukukun üstünlüğüne dair yapılan açıklama seferberlikleri bu geçiciliğe vurgu yapıyor. Yaygın hak ihlallerinin mimarı Erdoğan'ın bir süre önce söylediği ekonomi, hukuk ve demokraside yepyeni bir seferberlik başlatıyoruz sözleri bu geçiciliği hatırlatıyor. Erdoğan'ın bu hukuk vurgusunun nedeni elbette temel hak ve özgürlüklere verdiği değer değil, tamamen ekonomik. Adalet Bakanı adalet yerini bulsun, isterse kıyamet kopsun diye tweet attı. Tutuksuz yargılamaya dair açıklama yaptı. Hakim, savcılardan beklentimiz kim ne der, ne düşünür şeklinde değil, dosya ne der, anayasa ne der, hukuk ne der şeklinde ifadelerini kullandı. Cumhurbaşkanlığı Yüksek İstişare Kurulu üyesi Bülent Arınç da seferberliğe katıldı ve ben, Cumhurbaşkanı ve Adalet Bakanı adaletten yanayız. Biz adil yargılama istiyoruz ancak hakimler yanlış yapıyor. Uyarıyorum, yakın gelecekte onlar zarar görür diyerek Selahattin Demirtaş ve Osman Kavala'nın tahliyesini istedi. Eski Adalet Bakanı Cemil Çiçek de bu hukuksuzluk sürecindeki rahatsızlığını bize topyekün bir tevbe-i nasuh lazım. Reform kelimesi çok aşındı. Kimse bir şey beklemesin sözleriyle dile getirdi. Tüm bunlar niçin önemli? İktidarı elinde bulunduranlar bu hukuksuzluk döneminin sürdürülemeyeceğinin, geçici olduğunun farkında. Ancak iktidarın hukuksuzluklarında maşa olarak kullandığı hukuk uygulayıcıları bu geçiciliğin farkında değil. En azından öyle davranıyorlar. Uyduruk gerekçelerle sabahları ev baskınlarına, keyfi gözaltılara, hukuksuz tutuklamalara, cezaevinde tutmalara devam ediyorlar. Dosya ne der, yasa ne der, hukuk ne der bakmıyorlar. İşte bu seferberlik açıklamaları en çok da vicdansız ve ahlaksız bir şekilde hukuksuz kararları imzalayanları ve uygulayanları ilgilendiriyor, endişelendiriyor.
Nasıl endişelendirmesin ki? Kan dolu hokkalardan doldurdukları kalemlerle imzaladıkları kararları yüz binlerce insanın telafisi mümkün olmayan mağduriyetlerine, felaketlerine yol açtı. Her şey kayıt altında ve suç delilleri ortada. Hukukun üstünlüğüne eriştiğimiz gün yargılanacaklar. Nitekim bu suçun iştirakçileri hemen savunmaya geçtiler. Yargısal çöküşün baş sorumlularından H S K Başkan Vekili Mehmet Yılmaz, Türk hakim ve savcıları diye başlayan hamaset dolu tweet serisiyle hakim ve savcıların kim ne der, ne düşünür demeden, tartışmaların içine girmeden sessizce görevlerine devam etmelerini istiyor. Yani dağılmayın, hukuksuzluklarınıza aynen devam edin mesajı veriyor. Derin bağlantılarıyla sürecin bir başka önemli aktörü olan Yargıtay üyeliğiyle ödüllendirilen Kenan İpek de Büyük Türk Milleti hamasetiyle süslediği bir tweet atarak makamı, görevi ve sıfatı her ne olursa olsun kimsenin bugünkü hakim ve savcıları ihraç edilen yaklaşık beş bin hakim ve savcıyla kıyaslayamayacağını kendince bir ihtarnameyle duyuruyor. Bu çıkışlar açıkça kürsüdeki hakim ve savcılara sahip çıkma görüntüsüyle kendilerini koruma refleksleri. Safları sıklaştırın, bir şey geliyor. on beş Temmuz sonrasında hakim ve savcı meslektaşları dahil birçok kişiyi hiçbir delil yokken hukuksuzca tutuklayan, mahkeme kürsüsünden yargıladığı sanıklara hakaretler savuran, sürecin kürsüdeki ayaklarından olan ve Yargıtay üyeliğiyle ödüllendirilen Hulusi Pur da seferberlik açıklamalarından rahatsız olanlardan. Birkaç gün önce şöyle bir tweet attı Pur. Süreçte görev alan hakim savcılara aba altından sopa göstererek onları tehdide kalkışmak kabul edilemez. Pur'u bilirsiniz. Hani şu Süleyman Aslan'ı ve Reza Zarrab'ın adamı Abdullah Habbani'yi tahliye eden hakim. Hatırlarsınız, Zarrab Amerika'daki duruşmada Türkiye'deki süreçte yargı mensuplarına rüşvet verdiğini söylemişti. İşte rüşvet aldığı iddia edilen o yargı mensuplarından birisi Pur. Suç işleyen yargı mensupları kendilerini çok iyi biliyorlar. Pur'un süreçte görev alan hakim ve savcılar dediği kişiler aynı zamanda hukukun üstünlüğü sağlandığında yargılanacak olan hakim ve savcılar. Aba altından sopa göstererek tehdit dediği şey ise temel hak ve özgürlükleri ihlal eden, suç işleyen kişilerin hakim ve savcı da olsalar cezalandırılacaklarına dair yasal düzenlemelerin hatırlatılması.
Erdoğan'ın hukukun üstünlüğüne yönelik reform söylemleri oldukça samimiyetsiz. Ancak bunun konuşulması, kamuoyunda hukukun üstünlüğüne dönüş tartışmalarının yapılması dahi suç işleyen hakim ve savcıları tedirgin etmeye yetiyor. Hukuk güneşinin doğması, gerçeklerin ortaya çıkması, hukuksuzca verdikleri kararların yüzlerine çarpılması, hesap sorulması en büyük korkuları. Korkunun ecele faydası yok. Bu onlar için kaçınılmaz son. O günleri hep birlikte göreceğiz, diyor Nevin Erdem T R yedi yirmi dörtteki köşesinde.